Herkese selam Cherrylerim. Söyleyeyim ilk olarak. Bu videoyu Edit Git Coin'den görerek yaptım. Aslında böyle bir video yapmak istiyordum. Ama üşengeç olduğum için yapamadım. Aslında yapmıştım. Ama CapCut'u yanlışlıkla sildiğim için projem gitmişti. Bir yüz dört yüz beş abone olmamıza rağmen yüz beş abone olduk. Cidden bu arada bir yüz dört oluyordu, bir de yüz beş oluyordu. Ama olsun, yüz beş abone olduk sonunda. Bu arada nasıl yüz beş abone olduğumu ben bilmiyorum. Birden bir YouTube'a baktım, doksan abone olmuşum. Sonra doksan, doksan altı. Sonra yüz. yüz olunca çok sevindim. Herkese haber vermiştim. Hatta pasta alıp kesmeyi düşünüyordum. Ama Türkiye'de yaşadığımızı unutmuşum. Onun için pasta alamadım. Bu arada bu sıralar edit videoları falan gelmiyor. Dediğim gibi bir üşengeçlik var bende. Bir de editi yapıyorum ama atmayı unutuyorum. Ama bu sıralar çok güzel editler gelecek. Hatta yarın bir bakmışsınız sayfam bir sürü yeni editle dolu. Ama aktifliği sağlayacağım YouTube kanalımda. Bir de haftaya değil, ondan sonraki haftaya sınavlarımız başlıyor. Kendinize mutlu bakın, iyi bakın, ne bakarsanız bakın ama güzel bakın kendinize. Kendinizi sevin. Neyse Cherrylerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videomu da like'larsanız çok sevinirim. Görüşürüz Cherrylerim.
Bring me down, down, down. 모두 너무 쉽게 내 말 아무도 잊지 못하잖아. I've heard enough, I've heard enough of the things I admire. 세상이 이렇게 가도 아직 난 그런 걸. 내가 가는 이 길 걷고서 그대 그대로 그대 그대로 내 매일 춤추던 전 그날이 남아있는 걸. You never know what you walk in my shoes. You never know what the good. Everybody sees what they wanna see. It's easier to judge me than to believe. 숨겼던 내 생각들 나를 자꾸 괴롭히지 않을수록 I'm shining. You know you gonna shine on me. Sunday night, I was all alone in my bed. I've been all alone in my head, wondering if I gotta try to breathe. And I try to 누가 알아주기 기대하는 내 모습을 찾아가 두려워. 빛이 너무 갈수록 그 자주 길어지는데 너는 눈이 부셔 때 내일 볼수 있을까? 세상이 바뀌어도 아직 나는 그대로인 걸. 내가 나아가는 이 길 걷고도 그때 그대로 그때 그대로 내 매일 춤추던 전 그날이 남아있는 걸. You never know what you walk in shoes. You never know what you find good. Cause everybody sees what they wanna see. It's easier to judge me than to believe. 숨겼던 내 생각들 나를 자꾸 괴롭히지만 갈수록 I'm shine, baby. You know you got shine on me. 하지만 왜 난 잘 알아. 낭만 보는 잘못 없어 구름 건너편에 아직 내가 그렇게 잊어버린 것 같아. 내 웃을 수 있게. 이제 너무 좋아해. I'll be okay, I'll be okay. 다른 내 방을 갖고 싶게. Always be waiting. You never know what you walk in shoes. You never know what you find good. Cause everybody sees what they wanna see. It's easier to judge me than to believe. 숨겼던 내 생각들 나를 자꾸 괴롭히지만 갈수록 I'm shine, baby. You know you got shine on me.